Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Simge, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlandığım bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki ben yüz tüylerimi kaş usturasıyla alıyordum. Bu videoda sizlerle birlikte tüy sarartıcı kremi deneyeceğiz. Fazla yorumlarda ve mesaj olarak tüy sarartıcı kremi denememi istediğinizi söylemiştiniz. Ben dedim ki artık denemenin vakti geldi. Bakalım nasıl bir etki olacak. Ben de bu video için çok heyecanlıyım. Umarım gerçekten güzel bir sonuçla karşılaşırız. Daha öncesinde hiç denemedim. Biraz korkularım da vardı açıkçası. Ama bu videoyla her şeyi göreceğiz birlikte. Agiss markasının tüy sarartıcı kremini kullanacağım. İsterseniz kutusunu birlikte açalım. Siz de görmüş olun içinde neler çıkıyor. İçinden renk açıcı krem ve aktivatör krem çıkıyor. Şöyle bir kap ve spatulası çıkıyor. İki ürünü bu kabın içinde karıştırıp spatula ile birlikte yüzüme uygulayacağım. Bu kol bacaklar için, fakat ben yüzümde deneyeceğim bunu. Çok fazla yüzde kullanan var zaten. Bu arada tüm cilt tipleri için bilginiz olsun. Tüm cilt tipleri bu ürünü kullanabilir. Böyle kapağını açıyorum. Açar açmaz renk açıcı krem bayağı böyle bir geldi zaten. <laughs> Yani kullanacağımız kadar aslında ekliyoruz bu kaba. Renk açıcı kremden ne kadar eklersek yarısı kadar da aktivatör kremden ekliyoruz. Yani renk açıcı krem bana bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi de aktivatör kremden ekleyeceğim. Bu kadar yeterli bence. Şimdi bunu iyice karıştığına emin olana kadar spatula ile karıştırıyorum. Kokusunu soracak olursanız eğer aynı boya gibi bir farkı yok yani. Az mı yaptım acaba ya? Yeterli gelir mi hiç bilmiyorum. Tamamdır. Ben tamamen karıştığına eminim artık. Şimdi saçlarımı toplayacağım daha rahat uygulamak için. Bu arada yüzümde bir şey yok. Sadece göz makyajı yaptım. Karşınıza kötü bir şekilde çıkmamak için bir de hafif dudaklarımı falan renklendirdim. Yüzümde hiçbir şey yok. Kesinlikle sizde hiçbir şey olmasın yüzünüze uygularken. Hatta memnun kalırsak belki kollarda da deneriz ileriki zamanlarda. Ama ben kollarımı uzatıyorum sırf boncuk ağda denemek için. Bir sonraki videolarımda da muhtemelen boncuk ağdayı denemiş olurum. Bu yüzden abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın yükleyeceğim videolardan haberdar olmak için. Yani önceki halini görüyorsunuz. Zaten fotoğrafa da koyacağım, kapak fotoğrafına.
Ben normalde ustura kullanıyorum zaten. Ağda falan yapamadığım için yüzüme mecburen ona yönelmiştim. Bundan da korkuyordum. İlk deneyimim olacak dediğim gibi. Umarım memnun kalırız. Gerçekten çok fazla memnun kalan insan var. Hatta buna kaş rengini bile açanlar var. Öyle söyleyeyim. <laughs> Şöyle aynamı alıyorum. Rahatça görebileceğim bir şekilde uygulayacağım şimdi. Şu kısımlarıma da hafiften getirmek istiyorum. Özellikle şu çene kısmıma da uygulayacağım. Yalnız yeteri kadar koymuşum bence. Şu kısma biraz daha geçeceğim. Hatta biraz arttırdım bile. <laughs> Şimdi alarmımı kuruyorum. Bunu 5 ila 10 dakika arasında bekletebilirsiniz. Ben 6 dakika falan bekleteceğim. Şu an saat 16:50. Hemen bir alarm kurayım. Fazla gecikmesin. Tamamdır. Ben alarmımı kurdum. 5 dakika, 6 dakika kadar bekleyip geliyorum. <laughs> Şu an herhangi bir yanma hissi olmadı. Daha 5 dakikamda olmadı zaten. Sadece şu göz kısımlarına çok fazla yaklaştırmayın. Ben buralarımda da olduğu için oraları da sürmek istedim. Hafiften böyle bir boyada da olduğu gibi hafiften bir göz yanması oluyor ama şu an geçti, bir problem yok. İlk sürerken o yanma hissi biraz geldi gözüme, çok yakın uyguladığım için.
Gerçekten heyecanlıyım. Sonucu merak ediyorum. Umarım işe yarar. Gerçekten çok kurtarıcı bir ürün olur. Ve sürekli almaya da devam ederim. Yani sürekli ağda zaten yapamıyorum. Evet, alarm çaldı. Tam 6 dakika dolmuş oldu. Gidip hemen suya durulayıp geliyorum. Arkadaşlar ben duruladım geldim. Gerçekten şu an şok içerisindeyim. Yüzümün birazcık kızarık olmasına bakmayın. Durularken biraz ovaladım çünkü iyice arınsın diye. Yani farka bakar mısınız? Orada anlaşılıyor mu bilmiyorum ama sapsarı oldu şuradaki tüylerim. Şu an gerçekten şoktayım yani. <laughs> Çenemde falan sanki hiç tüy yok. Hiçbir şey gözükmüyor şu anda. Açıkçası tüy sarartıcı kremin etkisini duyuyordum ama bu kadar beklemiyordum. Yani gerçekten çok güzel. Çok memnun kaldım. Yani zaten fotoğrafta da kapağı koyduğumda anlarsınız mutlaka ikisi arasındaki farkı. Şu an tam gösteremiyorum. Yine şöyle bir yakınlaşayım ben size. Gerçekten mükemmel. Çok sevdim ben bunu. <laughs> Yani artık ben bunu sürekli kullanırım diye düşünüyorum. Mutlaka bunu kolda falan da deneyeceğim bu arada. Ama gerçekten yüzde kurtarıcı oldu. Çünkü diğer videomdan da biliyorum çok fazla yüz konusunda şikayetçi olan insanlar var. Ben saçlarımı toplayıp yani şu şekilde gezemiyordum normalde. Dediğim gibi çok fazla yöntem denemiştim. Ağda falan hiçbir şey fark etmiyordu bana. Olmuyordu yani yüzüme ama tek çare usturayla kesmekti. Onu alıyordum biliyorsunuz zaten. Ama bu tüy sarartıcı krem gerçekten mükemmel bir şeymiş. Bayıldım. Mutlaka tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde alerjenik bir şey de yapmadı yüzüme, yakmadı, herhangi bir sorun olmadı. Şu anda bu kadar verim alabildiğim için çok mutluyum. Ki ben 5 dakika beklettim. Benim tüylerim yoğun aslında. Yani böyle bir 10 dakikaya kadar da çıkabilirim aslında bakarsanız ama dediğim için daha ilk denediğim için çok riske atmak istemedim. Sizin de benim gibi benden fazla eğer böyle bir tüy probleminiz varsa mutlaka yani bir 6-7 dakika en az bence yapın derim. Yani beni bilenler bilir, normalde ben saçımı toplayarak bile gezemiyordum. Sırf yüzümdeki buralarımdaki tüylerden kaynaklı. Gerçekten çok etkili oldu. Dediğim gibi ben yüze denedim bunu. Kol, bacak vesaire bölgelerinizde de kullanabilirsiniz.
Yani hala <laughs> şok içerisindeyim. Çok güzel, çok sevdim. İlk deneyimim oldu ama çok memnun kaldım. Çünkü bu ürüne kaşlarını da açanlar var. Kaşlarınız için de kullanabilirsiniz o yüzden. Uygun fiyatlı, çoğu her yerden ulaşabileceğiniz bir ürün. Gratislerde de satılıyor hatta. Kendi internet sitesinde de satılıyor diye biliyorum. Eğer böyle bir probleminiz varsa mutlaka deneyin. Başında çok heyecanlıydım ama çok mutlu biten bir video oldu. Umarım beni keyifle izlemişsinizdir. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Mutlaka deneyip yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Bay bay.